Bakın rakamları vereyim. Ekrana herhalde yansıttılar. Oradan takip edin. Cep telefonu. Türkiye'de 82.999 Türk lirasına yani 2.275 dolara satılan iPhone Amerika'da 999 dolara satılıyor. Yarısından az. Türkiye'de 3.922.500 Türk liraya ya da 99.068 euroya satılan Mercedes'in C200 modeli Almanya'da 57.050 euroya satılıyor. Mont, aynı marka, aynı model montun fiyatı Türkiye'de 17.999 lira yani 493 dolar. Amerika'da fiyatı indirimli 84, indirimsiz 140 dolar, dörtte biri. Beyaz eşya, Türkiye'nin en fazla ihracat yaptığı alanlardan biriydi bir ara. Yerli marka bir buzdolabının İngiltere'deki satış fiyatı 929 pound ya da 43.827 Türk lirası. Aynı buzdolabının Türkiye fiyatı 55.769 lira. Gıdadan rakam vereyim. İngiltere'de satılan ton balığı ile Türkiye'de satılanlar. Dörtlü konserve ton balığı İngiltere'de 2,59 pound. Türkiye'de 122 lira ediyor. Aynı ölçekteki ton balığı konserve Türkiye'de 230-280 lira. Muz, bildiğimiz muz, bizim Alanya'da üretilen muz. Amerika'da 454 grama denk gelen fiyatının 33 sent olduğu görülürken kilosu da Türk lirası bazında 26,5 liraya geliyor. Türkiye'de ise market fiyatlarının yer aldığı sitede en uygunu 79 lira 75 kuruş. Balık, barbun balığının Türkiye'de markette 1 kilogram fiyatı 1399 Türk lirası, Almanya'da, hani bizi kıskanan Almanya'da ise 23,80 euro yani 942 Türk lirası. Et, antrikotun Türkiye'de kilosu 819 lira, Amerika'da 12,99 dolar yani 473 Türk liraya satılıyor. Arkadaşlar, dünyada en pahalı yaşayan ama en az maaş alan ülke Türkiye. En az maaş alan ülke. Biraz önce Sayın Genel Başkanımız Sayın Arıkan zikretti emekli ikramiyeleriyle ilgili. Daha detaya girmeyeceğim. Buradan daha bu ilan edilmeden demiştim ki asgari ücret, bir asgari ücret verilsin emekli ikramiyesi olarak. Bakın bir rakam vereceğim. 2018 yılında ilk kez emekli ikramiyesi verildiğinde asgari ücret 1600 lira. Verilen ikramiye 1000 lira. Şimdiki rakama vurarsanız yapacağı 14.000 lira. Yani 2018'in verdikleri emekli ikramiyesinin reel karşılığı bugün 14.000 lira olması lazım. 10.000 lira milletten çalmışlar.
2021 yılını esas alalım. Asgari ücret 3040 lira, verilen ikramiye 1100 lira, onun da karşılığı 7500-8000 lira. Ya ne yapıyorsunuz siz? Milletle alay etmek bu. Ama gerekçe basit. Nasıl faiz sebep, enflasyon sonuçtu? Şimdi de dedikleri şey, bütün bu enflasyonun sebebi çok para verdiğimiz emeklilerin bu parayı harcamaları. Yazıklar olsun. Peki arz tarafı bu. Sanayi üretimi tarafına bakalım. Vahim bir tabloyu arıyorum Sayın Mehmet Şimşek'le ilgili bakanları da. Bu takip ettiğiniz politikayla sanayi çöküyor. Ülke üretimi daralıyor. Geçen hafta göstermiştim sanayinin ne kadar gerilemiş olduğunu. TÜİK'in açıkladığı son verilere göre sanayi üretimi %1,2 yıllık bazda arttı görünüyor ama Nisan'dan bu yana en düşük seviyesinde. Nisan 2024 ekranda görüyorsunuz, bakın inişlere. Sanayi üretimi böyle tepe takla aşağı gidiyor. Ve en önemlisi imalatta %3 daralma var. Eğer arz artmıyorsa arkadaşlar, doğal olacak şey, en basit ekonomi kuralı. Talep devam ediyor, arz artmıyorsa fiyat artışını bekleyeceksin. Türkiye'de yaşanan ise fiyat artışı enflasyondan daha kötü. Stagflasyon. Hem sanayi daralması var, hem enflasyon var. Bu çıkmazdan, bu kafayla, bu ekonomi öğrencisi bile olamayacak kafayla çıkmaları mümkün değil. Mümkün değil. Bunların çoğunun iktisat bilgisi, hani ekonomistim diyor Sayın Cumhurbaşkanı ya, emin olun ekonomi 101 okuturduk biz üniversitede. Ekonomi 101 sınavından geçemezler bu ekonomi kafasıyla. Ekonomi 101 sınavından geçemezler. Şimdi böyle bir tablo karşısında Ramazan'da yataklarında rahat uyuyan iktidara sesleniyorum. Millet korkmayacak ama siz korkun. Bu mazlumların öfkesinden korkun. Bu iftar sofrasına pide koyamayan kadınların öfkesinden korkun. Yurtlarda 4 kişilik odada Dilşah diye bir kızım anlattı İzmir'de. Yatakhanelerde, yurtlarda 6 kişi kalıyoruz. Nefes alacak halimiz yok diyen gençlerden korkun. Yakasına yapışıp da 14 Mart Tıp Bayramı geliyor arkadaşlar 2 gün sonra. Sağlık çalışanlarımıza, hekimlerimize selam ediyorum. Gırtlağına sarılın dediğiniz doktorlardan korkun. Onların eline geleceksiniz. Sizin eliniz onlara gırtlağına yapışmadan onların eli size şifa vermek için uğraşacak. Giderlerse gitsinler dediğiniz hekimlerden korkun. Çünkü o kıymetli nitelikli insanları kaybettiğimizde biz Türkiye'de sağlık sistemini yönetemez hale geleceğiz. Ve tıp bayramı, bayram mı yas mı? Bir tarafta gırtlağına sarılması istenen